Halil Recber piyasalardan herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. Dolar yorumuyla karşınızdayız. Evet. Dün üç elli dört seksen beş kapanışını görüyoruz. En yüksek üç elli beş seksen beş ki e, günlük hedeflerimizde e, neredeyse ulaşıldığını birlikte gördük. E, dünkü üç elli dört seksen beş kapanışını şöyle bir girdiğimizde doksan olarak alıyoruz. Haftalıklarda bahsetmiş olduğumuz üç elli iki doksan üzerindeki hareket üç elli altılara doğru isteğini devam ettiriyor diyebiliriz. Aylıklarda özellikle üç elli beş seksen üzerindeki kapanışta dediğimiz ilk etapta üç altmış yetmiş altmış bir yetmişe doğru istek artarak devam edebilir. Ancak tabii ki e, günlüklerdeki çok önemli ortalamaya e, dün itibariyle dokundu ve bunun üzerinde değil şu an ama yarın çok daha önemli bir gün olacak. Çünkü ortalamaların üzerinde E, kapanışı devam ettirebilirse büyük ihtimalle ilk etapta görmüş olduğumuz şu üç altmış yetmiş bölgesindeki altmış günlük hareketli ortalamaya doğru bir hareket, bir seyir görebiliriz. Bugüne dair üç elli dört kırk önemli destek olarak karşımıza çıkıyor. Tam da şu an için o seviyede. Yani hemen şöyle bir e, altmış dakikalık, e, daha doğrusu seanslık bir grafik bakalım. Evet, gördüğünüz gibi üç elli dört kırk şu an için gayet e, önemli bir nokta. Hemen E, günlüklerdeki H D T R'ye bakıyoruz. Yavaş yavaş toparlama süreci var. Yani pozitife geçme süreci söz konusu olabilir. altmış dakikalık grafiğe baktığımızda bandın sıkışmaya başladığını, bu önümüzdeki saatlerde sıkışmanın belki de saat e, on bir on ikiye doğru e, kurda yeniden bir hareketlenme ihtimalini gösteriyor. üç elli dört hemen bakalım. üç elli üç seksen önemli bir destek. elli dört kırk, üç elli üç seksen bu bölge üzerinde tutunmak isteyebilir. Bu aralıkta tutunmak isteyebilir. İlk etapta üç elli beş kırkın üzerinde e, oluşabilecek bir hareketlikte büyük ihtimalle yukarı hareket isteğin devamını göreceğimizi tahmin ediyoruz. Şimdi dolarla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Seans odası gün içinde e, paylaşımlarımız devam edecek. Canlı seans odası, yani neler yaptığımızı paylaşmak noktasında bir projemiz var. E, tabii e, belli şartlar olacak. O şartlar çerçevesinde bizi izlemeye e, devam edebileceksiniz. Eğitimlerimiz ve ders notlarımız var. Eğitimlerimize gelemeyenlere ders notlarımız var. Ders notlarımızı e, satın alarak da veya e, bu noktada özellikle eğitimlerimize katılanlara on iki ay boyunca e, yorumlar e, ve eğitime devam e, niteliğinde çalışmalarımız var. Ve e, dediğimiz gibi ders notlarımızı almak isteyenlere de bu noktada bu tarz e, çalışmalarla e, teknik analizi hem öğretiyor olacağız hem piyasaları da e, yakından izlemeleri için yorumlarımızı paylaşacağız. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.